Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Herkesin sevimlisi olan yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yeni Instagram paylaşımları geldi. Yakışıklı oyuncumuz e, meşe yangınlarında itfaiyelerin ya itfaiye ekiplerinin yanında olduğu gibi şimdi de ormanları e, korumamız için ormanların güzelliğini aksettiren çok güzel fotoları bizler için paylaşmış. Ben de sizler için kendi videomda sizlere sunuyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Beğeni, beğenirseniz beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. İyi seyirler sizlere.